Kafama göre fucking kertenkele. Ama diğer oynadıklarım gibi olmayacak bu. Sebebi ise karşıma Quinn aldı adam. Quinn ne ya?
Abi ben niye önden gidiyorum?
<laughs>
Bilmiyorum, alışkanlık olmuş herhalde.
Olabilir.
Tamam. Tamam. Pembe. Abi adam E açmış ki zaten. Ben ürünlerimizi gösterelim. Bu ürünlere girdik.
Karabut.
Keşke, keşke tahrip girmeseydim. O yanlış oldu. Bir önceki maçtan şey oldu. Neyse. Bakalım oynayacağız ya, yapacağız bir şeyler. Çağrı'yı çağıracağız. Çağrı kardeşimizi çağıracağız. Diyeceğiz Çağrı kardeşim gel şu adamı keselim diye. Şu an Elo herhalde Plat Diamond arasıdır değil mi?
Hı hı.
Evet.
Şu adam çok iyi gözüküyor.
Ha. Nasıl keseceğim bunu bilmiyorum. Hemen hızlıca ikiye rushlayacağım da. Büyük ihtimalle izin vermeyecek ona. Neyse, Allah'tan şeyimiz var. Victor. Bu combo attığında yapamaz. O ward'u kesik diye bu arada direkt level atmam.
Aa, Ward'da X P veriyor mu?
Tabii oğlum, manyak mısın?
Bilmiyorum.
Of. İğrenç bir laning bizi bekliyor. Burada üç olsaydı flash koyup oğlum benim söylediğim adam yaptı. <laughs> üç olsaydım ben yapacaktım aynısı. Git redini al adamın. Ya, ya da bekle biraz.
Yetişebilir miyim?
Adam alırken smite koy.
Hareket hızı oluyor mu? Base'ten çıkarken.
Oluyor, öldü çünkü. O herif gelecek direkt ya.
Tamam.
Gel abi.
Harika.
Aynen. Summoner bile atmadım. Bak kardeşim. Çaldın mı redini?
Çaldım.
He, bak nasıl nasıl ama.
Güzel kol.
Ha. Bak şimdi ben burada lane'i freezeleyeceğim Çağrı.
Hı hı.
Sen gel bu adamı direkt keselim.
<clears throat> Tamam.
Tamam. Bunun summoner'ı yok çünkü. Sıfır summoner. Onu aldıktan sonra gel direkt. Ben flash flash da atarım.
Abi kötü flash ama ya.
Totem attı. Kırarken geleyim mi?
Gel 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 gel. Çok iyisin.
Çok iyi. Helal olsun.
Al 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 al. Kill almak benim şimdi. Ben gene freeziyorum burayı.
Hı hı.
Tamam.
Midi kesebiliriz belki.
Evelynn buradaydı, haberiniz olsun. Evelynn bot side.
Ee, normalde bu elo, düşük elo'da freezemiyorum ama Quinn aldığı için cezayı çekmeli. Siz ne düşünüyorsunuz?
What?
Yorumda belirtin. İşte YouTuber adam. Yorum kasan YouTuber ama o. Abi ben freeziyorum ama sen buraya yakın oynamıyorsun ki Çağrı. Hani sen beni campleyecektin? Full. Hani YouTuber ve diğer pireleri gibi yapacaktık.
<clears throat>
Hani videodan önce öyle anlaşmıştık.
Doğru. Yo, anlaşmadık ama.
Hani neyse. Kimseye diss yok.
Şimdi gelmeyeyim değil mi? Çok gittim.
Base atacağım şimdi ben zaten.
Nice.
Evet. Kert. Ya ama ne alaka ya.
Tamam, biz ejder alalım.
Benim gelmeme gerek yok değil mi ya? Gelmem ama.
Ah ah. Adam ward atmasa var ya kesecektim ha. Neyse. Ağlamıyorum abi. Tamam, ağlama yok. Tiamat aldım çünkü ben Tiamat almak istedim. Seri lane iteceğim. Seri lane iteceğim ki ulti açtığında gidip gezemesin etrafta.
Evelynn altı olmuş. Kötü.
Soraka S S haberin olsun. Ha buradayım.
altı oldu bu ya. Neyse altı olması bana koymaz da Lux Lux ölmesin yeter.
Bence de eve bota gidecek.
Aa cana bak. E bu ölür aslında da. E Q yapana kadar. İşte bu yüzden Tiamat aldım. Böyle yan tarafından yaklaşırsak aslında atamazdım.
Bot S S.
Kötü öldüm ya. Flash'ı varmış.
Soraka altı haberin olsun.
Of of.
Soraka midde.
Seni yakalayamaz.
Flash'ı yok, gidip kessene.
Soraka'nın ultisi var.
Keserim bence.
Kes. Yok.
İzleyen kankiler diyecek ki abi ama senin jungle'ın geldi. Gençler bu matchup tarzlarında öyle oluyor işte. Jungle geliyor kesiyor. Sen de izliyorsun. Gene gel mesela keselim. Beni gördü bak mesela. Tamam tamam sıkıntı yok. O şimdi bana oynar. Sen buradan yürü Çağrı.
Hı hı.
Ya saçma phase rush.
Bir tane vurayım da. Oo.
Problem değil, ben asist almak için şey yaptım. Sen alamete başla.
Hepsi bana kaldı kulenin. Alamet mi mid mi?
Hmm, alamet şey yap.
Aha, alametin arkasına vuramadım. Oy.
Gelemem ya Çağrı, canım az bayağı.
Hı hı. Topu alameti açayım mı? İlk kuleyi alalım.
Yani düz de keseriz.
Ya al.
Bende şey var çünkü. Midi açsan daha fazla plate alsan daha iyi olur. Aslında bekleyebilirdik ama mid'e gitti tamam.
Drake gidiyor, haberin olsun Çağrı.
Evet.
Offside'daydı. Eyvallah.
Gitsin gitsin bir şey olmaz. O ejder var ya, karşı takımın hiçbir işine yaramıyor.
Ne? Adam yok etti beni. Neyse öldü ama.
Bot S.
Bak eğer videoyu buraya kadar izledi, izleyen varsa onlara şu haberi veriyorum. Yakında facecam videosu geliyor.
Çağrı Pro. Çağrı Dünya Hecarim birincisi olmak ister misin kardeşim? Yine soruyorum.
Aynen isterim.
Hecarim O T P olmayı düşündün mü? Zaten biraz öyle gibisin.
Aha.
Öldü ama ya.
Bora. Oh.
Senin peşinden kovalayacak o.
Bende para çoktu.
Çok hızlı ya. Ya bot lane kapatsın keselim abi.
Abi kapanamayız dörtler ya. Ha sen oradasın da.
beş.
Dörtler beş olacaklar artık.
İyi kaçtın ha. Ah.
Aa ben şeyi anlamadım ama. Karma buradan kapatıp Soraka nasıl adamdan daha önce geldi? Ben onu anlamadım. Ya Soraka arkadan mı dolaşıp geldi?
Al. Kimde kaldı lan?
Lux aldı, Lux aldı, Lux aldı.
Neyse.
Ben lane push'unu da sizde gördüm. Yani siz daha çabuk gelebilirdiniz. O yüzden üzerlerine gittim ben adamın da çok hızlıydı bir de Yasuo.
Ya bunlar hep böyle bin kişi oluyorlar.
Ultim var mıydı da atladın yoksa yeni mi geldi?
Yok. Son saniye geldi. Zengin oldu ya. Nasıl o kadar güçlü o?
Ya değişik bir damage var o karakterin ya.
Botta Yasuo.
Bastım ama ya. Ya bastım ama ya. Of. Of çok boktan öldüm ya.
Beni keser mi? Double buff var.
Double buff var ondan değil de çok hızlı koşuyor ya.
Aha skillini attı.
Ya aman.
Topu itmiyorum.
O lane'i şey almadan yenemezsiniz ki.
Of ya. Aphelios gibi karakter gibi senin. Topa mı çıkayım abi ben?
Ejder var.
Gelin gelin oğlum, ejder var.
iki yüz param olsaydı bari ebedi bitirdim. Çok iyi.
Oy.
Çok komik gülüyor karakter ya.
Ben base attım.
Gözükürsün orada.
Yasuo S S. Burada.
Ah ah ah. Öldü. Aa cana bak. Bakın şimdi Quinn'i ve Yasuo'yu ve geri kalan hepsini yakalamak için bir eşya var. Bu da Randuin.
Nerede bu Evelynn? Oha.
Bak bak Evelynn geliyor, Evelynn geliyor, Evelynn geliyor. Amasya saldırısı yaptı onu. Baba topta oturmuş bekliyor ya. Geliyorum Çağrı, bekle. Enfes plan.
Güzel flash.
Kes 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 kes. Çok hızlı yetişemiyorum.
Aa hayır.
Ya yeter ama ya.
Orayı keseriz biz böyle. Aa yok. Berk. Lütfen iğrenç bir ulti.
Ah.
Oha.
W vurabilsem var ya, bir vuramadım W'yu ya. Range'im yetmedi. Burada adam var. Quinn var.
Cellat lazım ya. Veya çivile.
Hmm. Ay, yazıklar olsun ya. İt botu Berke. İtti. <laughs> Flash'im var ya, bunu kesebilirim bu sefer. Flash bile atmama gerek kalmadı.
Hepsi sıçra attı ya.
Hmm, çiçeğin canı az ya. Berke sen git topu it. Dikkat et ama evine. Senin ejderi alman lazım lan. Niye almadın ejderi?
Canım azdı şimdi Evelynn gelir ölürüm. Aha toptaymış.
Ay Yasuo'yu kesin ben. Abi kayacak senden işte ya. Ya. Sinirli kertenkele. Evet evet, baron şu an. Aç o kuleyi, gel barona.
Tamam. Ha, kaç saniye? yirmi saniye.
İyi smite kanka, iki yüz canlıyken atmak en sevdiğim.
Hayır, yüz yetmiş dört.
Aa bekleyeyim mi ya?
Bekle bekle.
Yok be.
Bekle bekle. Bekle kardeşim bekle.
Bence de bekle.
Ottasın sen ya. Yeah. Ben seni dedim ama bu karakterleri yakalamanın bir yolu var, o da Randuin dedim. Randuin'i aldım. Adam kaçamadı bile benden. Flash'ını da attı. Biz bitiriyoruz Karma kardeşimle beraber.
Aldım aldım aldım. Salsana.
Gidip red alayım. Evet Berke, doğru duydum. Adam orada gitmiş çikolata yiyor ya. Videodayım.
<laughs>
Niye base attın oğlum?
Vallahi bilmiyorum.
Sen çikolata yediğin için base attın.
Cellat aldım.
Berke niye base attı onu anlamadım ama.
Keyfim öyle istedi biraz. Abi yok, item yok. Bir şeyler almam lazım yani.
Lux satıyor ha. Biraz daha gecikirse kaybedeceğiz çünkü benim karakterim çöpe dönüşüyor.
Çağrı gel iki ve beş atalım.
Bence ejderi alalım.
Ama o zaman eğlenceli olmaz ki.
Evet ama kaybetmek istemiyorum.
Alalım alalım. Ejder almamız lazım.
Niye plata mı düşeceksin?
Yo. Çok oyun gözüküyor öyle.
Ya şunu, ben, ben şunu göz kesmeye gidiyorum. Hadi hortumu da at. Aşağıya aşağıya. Tabii ki de ikili ben alacağım. Ezik. Nasıl gülüyor, duyuyor musun? Bitiriyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi toptan bitiriyor.
Ben ulti...
Çok iyi abi, devam.
Ha, Quinn bitiriyor aynen. Ben şu an ulti açtığım zaman hızlanacak mıyım yani? Bu olur olay. Ben direkt girebilirim ha bu arada. Pardon, çağrı yapacakmış. Neyse. Çağrı bitireceğim ne yaptı? G G.
Analiz.
Oğlum adama fountain dive attım lan. Bakalım ne kadar damage yapmışız. Evet guys. Like atmayı unutmayın. Aynen, kapı çalma müziğiyle outro yap.
<chuckles>
Kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.